Kazanınca daha etkili hale geliyor açıklamaları.
Dušan Tadić, Jose Mourinho'nun saha içerisinde oynatmayı ve görmeyi en çok istediği oyuncu.
Fenerbahçe için biraz sezon geç başladı.
Bir transfer daha yapabilir Fenerbahçe.
Ama Fenerbahçe'nin bir ruhu eksikti. Ben son iki maçta bunun geldiğini düşünüyorum.
Play Spor Plus'tan mutlu günler. Fenerbahçe Plus programıyla karşınızdayız. Fenerbahçe'nin Çaykur Rizespor'u 3-2 mağlup ettiği mücadelenin ardından Senad Ok'la birlikte karşılaşmaya dair her şeyi sizlerle paylaşacağız. Yayına başlamadan önce küçük bir hatırlatmada bulunalım. Play Spor Plus kanalına ve Play Spor kanalına hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın diyelim. Ve yayınımızı beğenirseniz yorum yapmayı da unutmazsanız çok seviniriz. Senad, hoş geldin.
Sen de hoş geldin. Danimarka'daydın bu sefer.
Evet.
Sınırları genişletiyorsun.
İlk defa bir Avrupa deplasmanına gittim. Yurt dışı deplasmanıydı. Çok güzel geçti, çok keyifliydi.
Nasıl geçti? Hı hı.
Yani hem maça dair hem de yurt dışındaki deplasman kültürüne dair birçok şey gözlemledim. Çok keyifli geçti o yüzden.
Güzel. Bizim mesleğin en güzel taraflarıdır. İnşallah kamplara da gidersin. Yaz kampları çok güzel geçiyor. 2 hafta, işte 15 gün, 10 gün, 11 gün. Bir de birebir yakından takip etme şansı buluyorsun. Ve tabii bu sefer boş gelmemiş Beril. Bize çikolata getirmiş sağ olsun. Beğendim.
Yedin mi?
Yemez miyim? Zaten bunu bağıra çağıra seni arıyorum.
Güzel, sevindim. Fark ettim.
Ya insan çikolata getirmiş. Şimdi yurt dışından gelmiş çikolata getirmiş. Çikolatayı açarsınız ve bırakırsınız, bir kapalı koyuyor çikolatayı. Ya şimdi abi ne bileyim yani senin
<laughs> Ben açarsam yerim bitiririm <laughs> diye açmadım.
abi ben ne bileyim yani. Şimdi insan açar bırakır. Kapalı iki tane getirmiş kapalı. Şimdi kimin bunlar? Açayım mı açmayayım mı?
Aa, kimin olur mu?
Ha ne bileyim belki yani ne bileyim orada masada duruyor yani.
Getirdiysen herkese getirmişimdir. Zaten dolu dolu getirdim.
Masada duruyor. Daha önce getirmişin olmadığı için dedim herhalde.
<laughs> Yok, senin denk gelmişliğin olmadığı için diyelim.
Hadi bakalım.
<laughs> Peki şimdi dilersen biraz <clears throat> Midtjylland maçından başlayalım. Sonrasında dün akşamki Rize maçına geçelim.
Nasıl istiyorsan.
Gittim ya, konuşacağım illa.
Tabii tabii. Bir şey söyleyeyim. Çoraplar oradan mı?
<laughs> Canavarlı çoraplarım.
Çoraplar neydi?
<laughs> Yok yok, yerli malı, yurdun malı.
Midtjylland. Ha, yerli mi?
Evet.
Danimarka'dan mı geldi? Neyse Allah'tan siz çorapları görmüyorsunuz.
Yok yok, Danimarka'da. <laughs>
Güzel değişik.
Midtjylland mi?
Vallahi bilmiyorum sen gittin sen.
Telaffuzuna dair çok değişik fikirler var. Ben kocamın dediğini bilirim, Midtjylland derim.
Ya Midtjylland.
Evet.
Ya vallahi şöyle benim çekindiğim konu şuydu. Ben hocayı şu konuda eleştirdim. Lyon maçını neden Fenerbahçe kazanmayı oynamadı?
Hı hı.
Yani beraberliği oynadı. Şimdi herkes diyor ki hoca 2 puan hesabı yaptı. Bak haklı çıktı. Ya kardeşim son dakikada gol yiyordun.
Doğru. Haklı çıktı.
Neyse biz direkt maça geçelim.
<laughs> Çıktı mı çıkmadı mı sonuçta çıktı.
Evet biz direkt geçelim hadi.
Evet, Anderlecht'le eşleşmesinin de en büyük mimarlarından biri Jose Mourinho'dur.
Arkadaşlar bu programı Mourinho'yu eleştiremiyorum. Lütfen yorumlara yazın.
Yok, <laughs> mümkün değil.
Beril bana izin vermiyor. Mourinho'yu eleştirmeme izin vermiyor.
Hayır, eleştirilecek bir şey olsa eleştirelim de yani ortada eleştirilecek çok fazla bir şey göremediğim için.
Evet hocam.
Tebrik ediyoruz. Jose Mourinho.
Jose Mourinho farkı. Evet.
Haklı çıktı diyebilir miyiz?
Haklı çıktı her zamanki gibi.
Ben şu an Beril'in istediklerini söylüyorum arkadaşlar. Kendi fikirlerim değil.
Teşekkür ederim. <laughs> Yok yok.
Ha?
Bu arada izleyicilerimiz de lütfen fikirlerini belirtsinler.
Tabii.
Programın altına yorum olarak yazabilirsiniz. O zaman Çaykur Rizespor maçına geçelim. 2-0'dan 3-2 muhteşem bir geri dönüş.
Evet.
<laughs> Öveceğiz.
Beril'ciğim.
<laughs>
Öveceğim. <laughs> Beril, bir şey söyleyeceğim sana.
Yani Senad. Hayır, yenildiğinde eleştir, berabere kaldığında eleştir, kazandığında eleştir.
Ha.
Tamam o zaman biz Jose Mourinho'yu eleştirme programı yapalım. Gözümden yaş geldi gülmekten.
Beril'cim, ben insanların ya da birilerinin duymak istediklerini çok rahat söyleyebilecek ortalama zekaya sahibim.
Nasıl olsa bizi anlamıyor.
Ama şey yani ben
<laughs> Duymak istediği için değil.
kendi gördüğümü söylemem lazım ki yarın, çünkü şöyle, ben kendi düşündüğümü söylemezsem, kendi fikrimi söylemezsem doğru bir şey yapmam ve hayatım boyunca da böyle yaşadım.
Tabii ki.
Ben Jose Mourinho hayranı bir adamım bak ayrıca yani.
Tabii biliyorum, evet.
Yani bunu da çok net, ben İsmail Hoca'da geçen sene eleştirdim. Eleştirmek ayrı bir şey. Nesri ne gol attı be. Vallahi billahi. Basketbolda
Nesyri değil mi?
programda mısın?
<laughs> Hayır, Leicester ne gol attı dedin zannettim.
<laughs>
Allah Allah diyorum, nereye gitti acaba aklı? Evet, çok güzel gol attı gerçekten.
Havaya atıyorsun. Basketboldaki alley-oop gibi. Havaya atıyorsun, smaç yapar gibi.
Alanya maçında yok ama. O heyecanla bir anda çıkardı formayı.
Ya şöyle, bu son iki maç biraz şey oldu biliyor musun? Biraz nostalji oldu. Yani son iki iç saha maçı, lig maçı. 2-0'dan sonra böyle bir uğultu yoktu. Bir pozitif hava vardı.
Gerçekten öyle.
Yani orada Fenerbahçe'nin maçı çevireceğini gördüm. Onu çok net hissettim en azından ve Fenerbahçe'de bir kaygı duymadım. 10 kişi 9 kişi kalması tabii ki rakibin etkili. Ama burada şöyle bir şey var. Bu en çok konuşulan konu o. Ondan da bahsedelim. Hakem hatası, hakem kararı nedir, ne değildir. Dün de sevgili Volkan Demir arkadaşım, eski partnerim. Eski arkadaşım da diyebilirim artık. Görüşmüyoruz ne zamandır.
Aa, iş bitti.
Görüşmüyoruz ya.
Arkadaşlık da mı bitti? Buradan Volkan Demir'e duyurulur.
Yani ne bileyim bir arasın beni yani.
Olmaz böyle. Sizi bir araya getirelim.
Bir arasın. Ya geçen ben aradım.
Sen Volkan Demir'i mi istiyorsun bu programa yoksa? <laughs> Şaka şaka.
Aman. Aman Volkan. Volkan seni seviyoruz ama yani.
<laughs> O kadar da değil hocam.
Beril varken. Şimdi Volkan Demir hani Twitter hesabında durduğu için açıp da bakabilirsiniz. Orada tek tek pozisyonları anlatmış. Hakemler ne dedi ne demedi diye.
Hı hı.
Şimdi arkadaşlar, penaltı olması için adamın sakatlanmasına gerek yok yani. Adamın ölmesine gerek yok penaltı olması için.
Birçok maçta örnek var. Mesela Galatasaray maçında Osimhen çok net ayağını uzattı. Tık dokundu ve penaltı. O darbeli düşmez Osimhen ama penaltı net. O yüzden Skrtel'in pozisyonu için Skrtel diyorum bak.
Aa, sen bayağı nostaljiye gittin.
Skriniar. Skriniar evet ama şey tabii onlar arkadaşlar bir yandan.
Akıl gitti tabii. Normaldir.
Skriniar'ın pozisyonu için yani sağ el, sol el, kafa her şey var yani. Adam adamı bozuyor ve topa bakmıyor. Devamında Ghezzal söylüyor ne söylediğini. Ben açıkçası Amrabat'ın kırmızı olduğunu düşünüyordum. Açık söyleyeyim, maçta kırmızı olduğunu düşünüyordum.
Hı hı.
Hakem hocalarının çoğu öyle olmadığını söylüyor.
Evet.
Adamın ilk sarı kartı kendi... Yani o yüzden biz burada zaten Fenerbahçe'nin kötü oyununu eleştirdik, eleştireceğiz. Toparlanma süreci içinde olduğunu çok net görüyorum. Ama hakem kararlarıyla alakalı da net bir şekilde hani maça çok etki etti diyemem. En kritik pozisyonlarda Ghezzal ne söylediğini söylüyor ve penaltı pozisyonunda penaltı. Dolayısıyla bunu bir ayıralım istedim program öncesi. Bilmiyorum sen ekstra bir şey söylemek ister misin?
Senad zaten hani orada izlediğimizde de her şey çok açık ve net ortadaydı aslında. Sonrasında görüntülere baktık. Evet penaltı pozisyonu, evet Amrabat'ın pozisyonu kırmızı kart değil sarı kart dediğin gibi.
Ben kırmızı düşünüyordum bu arada, onu sana söyleyeyim.
Hı hı. Sonrasında Galatasaray'ın yaptığı açıklama biraz tuhaf geldi. Açıklama varsa aslında onu da bir ekrana getirelim. Şimdi böylesine bir maçtan sonra Galatasaray'ın da muhakkak danıştığı hakem yorumcuları vardır diye düşünüyorum. Onlar da mı söylemedi acaba? Söyledilerse bu kadar yüksek dozda bir açıklamanın sebebi neydi? Artık Türk futbolundan gideceksiniz gibi bir ifade var çünkü açıklamanın sonunda. Hani ne yaşanıyor, ne düşünülüyor, nasıl yüksek bir tansiyonla bu açıklamalar yapılıyor bilmiyorum ama zarar verir Türk futboluna sadece.
Ya şöyle, ben kulüplerin açıklamalarına açıkçası çok fazla bakmıyorum.
Hı hı.
Onu söyleyeyim. Çünkü kulüplerin açıklamalarındaki temel konu mevcut durum bunu. Fenerbahçe'de yapar, Beşiktaş'ta yapar, Trabzon'da yapar. Genel olarak kendi haklarını savunmak, psikolojik baskıyı arttırmak vesaire. Biz saha içine bakıyoruz. Ve saha içine baktığımızda yani
Penaltı pozisyonunun bu kadar uzun süre incelenmesine ne diyorsun?
ya ben onunla alakalı herhangi bir şeyim yok söylediğini, bir çekincem yok. Yeter ki adalet sağlansın. Gerekirse 5 dakika izlesin. Abartarak söylüyorum tabii ki.
Hı hı.
Ama yeter ki doğru karar versin. Eğer yanlış karar veriyorsa ve incelenmeden o pozisyon geçiyorsa benim hep aklımda şey kalıyor. O pozisyona nasıl penaltı vermez, o pozisyona nasıl kırmızı kart vermez diye aklımda kalıyor. O yüzden benim için evet Avrupa'da çok hızlı karar veriliyor, doğrudur vesaire ama bizim için önce doğru karar vermek, hızdan ziyade doğru karar vermek önemli. Ondan sonra inşallah daha hızlı karar verilen zamanlarında maçları da görürüz yani.
Evet, orta hakemin de yabancı olmasına yönelik geçtiğimiz lig maçında Sayın Acun Ilıcalı'nın bir açıklaması olmuştu lig maçının hemen ardından.
Olacak.
Onunla alakalı da belki sezon sonuna kadar yine bu şekilde devam eder ama en azından önümüzdeki sezon için evet olması gerekiyor.
Olacak. Kaçarı yok. Kaçarı yok yani.
Hakemin sürekli ortaya konması adet oldu diyor Galatasaray'ın açıklamasından sonra.
Ha bak Fred de evet.
Fred bir şey söylemişti, oyundan atıldı geçtiğimiz sezon, evet.
Doğru.
Bugünkü futbolcu da atıldı. Ayrıcalık olduğunu düşünmüyorum. Bir de Ghezzal'ın kendi paylaşımı var. Hani bunu söyledim diye. Ama Galatasaray tarafında hani söylenmediği iddia ediliyor falan.
Ya bu bizim ülkemizde, şimdi bu bizim ülkemizde bir küfür.
Çok ilginç. Evet.
Bu bizde hani bazen duruma lanet etmek için söylersin. Hani kahretsin gibilerinden. Bazen kişiye bakıp söylersin.
Hı hı.
Ama genel olarak bu uzun süredir bu ifadenin bir küfür olarak algılandığını ve bununla ilgili bir yaptırım olduğunda Ghezzal da yıllardır bizim ligimizde forma giyen bir oyuncu olarak biliyor. Bilmesi gerekir. Ve zaten kendisi söylüyor. Benim burada anlatmaya çalıştığım şey şu. Fenerbahçe'nin eksiği var mı? Var. Biz bu programlarda hep anlattık. Mourinho'nun Tadic'i kesmesi, Fred'de ısrar etmesi, Fred bu kadar kötü oynarken bunları eleştireceğim, eleştiriyorum da. Ama yani penaltı olması için oyuncunun sakatlanmasına gerek yok. O pozisyon dışarıda faul ise, ki tutup ilerlemesini etkiliyorsan faul ise, içeride penaltı. Yani bununla alakalı olarak çok fazla bir gerginlik yaratmanın da bir manası olduğunu düşünmüyorum. Ama dediğimiz gibi kulüpler herkes kendi açısından değerlendiriyor. Ben Fenerbahçe için ligin yeni başladığını söylemeye çalışıyorum burada.
Hı hı.
Dün Skriniar ve Carlos, bu arada Rizespor'u tebrik edeyim. İnanılmaz top oynuyorlar. İnanılmaz top oynadılar.
Yerde yatmadıkları sürece iyi oynuyorlardı, evet.
Ya şimdi ben onu o kısma çoğu takım yapıyor ama topla çıkışları, 11-11 iken topla çıkışları, geçiş oyunları, attıkları gol. Şimdi Skriniar ve Carlos yeni geldi, bir uyum problemi olabilir ama şu da eleştiriliyor hocanın. Yani nasıl işte hemen oynatıyor? Oynatacak tabii abi. Yani Fenerbahçe'nin bir maç daha kaybetme, bir maç daha Çağlar ve Djiku ile devam etme şansı yok yani. Ve bence hocanın çıkardığı kadro Fred dışında, ben Fred'in yerine Tadic koyar, Szymański'yi çekerdim. Onun dışında gayet ideal ve doğru bir kadro.
Hı hı.
Fenerbahçe 6 puan geride başlarken Skriniar ve Carlos'u kenarda oturtma lüksü yok. Ve açık söyleyeyim, birebir onların da hatalarından gelen goller değil.
Hı hı.
Adam ilkinde müthiş vurdu. İkincisinde Oğuz geriye gelmedi. Carlos Skriniar kapattı.
Ve gol, yani şu olmasın, Skriniar Carlos geldi diye Fenerbahçe hiç gol yemeyecek diye bir şey yok. Ama Fenerbahçe'nin sonunda bir şef stoperi var. Fenerbahçe'nin arkadan oyun kuran bir stoperi var, Skriniar. Ben Skriniar ve Carlos'un oldukça etkili olacaklarını düşünüyorum ve Djiku ile Çağlar'ı kesmesini, doğrudan o iki oyuncuyu ilk 11'e yerleştirmesinin doğru karar olduğunu ifade ediyorum.
Skriniar saha içerisinde fiziki anlamda <laughs> Škrtel'den, evet.
Skrtel dedim ya.
Fiziki anlamda Edin Dzeko'yu hareketleri ve tavırlarıyla biraz Dušan Tadić'i anımsatıyor gibi.
Zaten sürekli arkada oyunu kurarken oraya git, buraya git, şuraya gel, oyunu kurmaya çalışıyor. Yani bak, Skriniar'la alakalı bir problem olmaz. Skriniar Carlos'tan daha önde bir oyuncu benim için. Fenerbahçe'nin artık bir ideal 11'ini oluşturup Mimovic de gelince, Oğuz Aydın'ın biraz savunmada zaafı var. O Mimovic de gelince artık ideal 11'ini oluşturup sürekli tekrar, sürekli aynı 11 üzerinden gidip daha efektif oynayacağını düşünüyorum yani.
Sezon başından beri hiç yakalayamadığı bir şey.
<clears throat>
Özellikle dün akşam kadro açıklandıktan sonra şöyle son maçlara bir baktım. Birlikte oynama alışkanlığı hiç olmayan 11'ler son haftalarda özellikle sahada.
Bak, Rize iyi takım. Yorgun gelmişsin. Bir arada oynayan oyuncular çok fazla yok. Buna rağmen maçı kazanıyorsun. Ben dün Fenerbahçe'nin eleştirilmesini anlıyorum. Ben 11'e 11 eleştiriyorum Fred başladığı için, Tadic kesildiği için. Ama devamında hocanın hamleleri her şeyi yaptı kazanmak için.
Hı hı.
Her şeyi yaptı. Yani bazen dün niye bu kadar eleştirildiğini çok anlamış değilim ben hocanın. Hoşuna gitti mi?
<laughs>
<laughs> Ha, hoşuna gitti mi?
Evet, işte bunları konuşalım Senat.
Bak, benim eleştirdiğim, şimdi adamın oyun anlayışı bu kardeşim. Üçlü oynuyor. Önde çift forvet oynatmak için böyle bir sistem belirlemiş. Bu sistem tekrarla tekrarla daha iyi hale gelecek. Fred'i dediğim gibi oynatmam. Çok kötü oynuyor Fred ilk yarıda. Fenerbahçe bir kişi eksik oynadı. Çok net.
Tadiç'i oynatmamasıyla alakalı şöyle araya gireyim. Şimdi Dušan Tadić, Jose Mourinho'nun saha içerisinde oynatmayı ve görmeyi en çok istediği oyuncu. Oyun zekası anlamında.
Evet.
Tadiç'i kesmesinin sebebi şu olabilir: artık çok fazla rotasyona gitmesi gerekiyor. Hem Ziraat Türkiye Kupası hem Avrupa. Bu arada hocanın Avrupa'yı ne kadar önemsediğini ve istediğini maçın hemen ardından yaşadığı sevinç ve mutluluktan anlayabiliriz.
Evet. Evet.
Fenerbahçe televizyonuna bile gidip röportaj verdi. Cezalı olduğu için çünkü röportaj vermesi yasaktı, mixzona girmesi yasaktı.
Evet.
Bu anlamda hem Avrupa'yı çok önemsiyor. Şimdi ligde artık istediği oyunu oturtmaya başladı. Taraftarı biraz arkasına aldı. Ziraat Türkiye Kupası da onun için önemli. Sonuçta hani kupa canavarı olarak geldi. Bu anlamda Tadic'i de artık bir süre sonra rotasyona sokması gerekiyor ki her maç 90 dakika, buna da can dayanmaz çünkü.
Bu olabilir ama ben katılmıyorum. Yani Tadic'in olması gerekir sahada.
Lyon maçındaki Tadic'e bak Senat. Hani Tadic'i zaten ben de
Fred, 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 Fred böyleyken Tadic her türlü oynar. Ben birkaç not aldım. Fred pas veremiyor, pas atamıyor. Atılan pası tutamıyor.
iyi gününde değildi, evet.
Pozisyonu öldürüyor. Yani Fred müthiş olsa ağzımı açmam. Hiçbir şey demem yani.
Hı hı.
Bak Szymański çok mücadele ediyor. Amrabat çok mücadele ediyor. Eyvallah. Mücadeleyle onlar oynuyorlar. Ama Fred, Tadic yokken sen orada iş bitireceksin yani. Bunu yapamıyorsan Tadic oynar. Dzeko'ya sor, Tadic'i ister. Nesri'yi sor, Nesri'ye sor, Tadic'i ister.
Hı hı.
Dolayısıyla Tadic soğukkanlılıktır. Tadic oyun zekasıdır. Tadic kalitedir. Tadic klas ortadır. Ki bunları da yaptı biliyorsun maçta. Benim tek eleştirdiğim konu dün Jose Mourinho'yu Tadic'le başlamaması. Onun dışında oyun anlayışına saygı duyuyorum. Riskli bir oyun anlayışı. Dönmediğin zaman golü yiyorsun. Dönmedi Oğuz Aydın golü yedi. Bunun getirdiği artılar var. Önde bazen daha fazla olabiliyorsun. Ama genel çerçevede maçı çevirmek için hoca her şeyi yaptı.
Bu kalsın lütfen.
<clears throat>
Buradan devam edelim. Şimdi basın toplantısında şu soruldu. 2-0 geriye düştükten sonra tedirgin oldunuz mu? Sorusu üzerine şöyle bir cevap verdi.
Bu soruyu kim sordu?
Erhan abi sordu galiba. İrfan 25 mi? <laughs> Aa, evet, Erhan abi şeyi sordu. Avrupa'dan sonra Galatasaray bir gün fazla dinlenme hakkı oluyor diye.
Evet.
Şimdi takımımın biraz daha karakterli olması gerekiyor. 3 gol sonrası 10 dakika vardı. 10 dakikada neden topu kaybedelim? Taraftar atak yapmamızı istiyor. O yorgunlukla neden atak yapalım? Zaten 2 oyuncu avantajımız vardı. Burada duygularımızı kontrol etmeliyiz diyor. Bunun devamında da şunu söylüyor. Yedek kulübesinde soğukkanlılığını koruyan 2 kişi vardı. Bir ben, bir de yardımcım. Roberto'ydu galiba. Ricardo ya da Roberto olması gerekiyor.
Ya ben mesela evet ben buna çok katılıyorum. Yani ve hocanın sıkıntı duyduğu konunun o son bölüm 3-2 öne geçtikten sonraki son bölüm olduğunu ifade ediyor hoca.
Saha içinde oyuncularım ne yapacağını bilemiyor dedi.
Biz biraz fazla duygusal, biz fazla duygusalız.
Bunlar rahatsız.
3-2'yi buldu ya Fener. 4'ü bulsun, işte 5'i bulsun ama arada bir tane yiyebilirsin onu kimse hesap etmiyor ki futbolda bunlar var. O yüzden Jose Mourinho'nun bu soğukkanlılığına, mantıklı duruşuna her zaman ihtiyacı var Fenerbahçe'nin. Sadece ve sadece işte biraz daha bize de biraz daha yaklaşması. Tamamen mantık üzerine <laughs> biraz zaman zaman duygusal kısmı da anlaması gerekiyor. Bunları da ben yavaş yavaş anladığını düşünüyorum. Ama genel çerçevede ben dün hocayı öyle yerden yere vuracağım herhangi bir konu yok. Sistem ayrı bir şey. Sistemi eleştirebilirsiniz. Ama sistemi bu hocanın ve bunun üzerine artık bir oyun inşa ettiği için çok fazla artık sistemle ilgili bir şey diyemiyorum. Ama benim için ikinci yarıda açık söyleyeyim bazı hocalar bu kadar ofansif oyuncu bile sokmaz.
Hı hı.
Herkesi soktu.
Yani herhalde bakayım oyuna girmeyen ofansif oyuncu kaldı mı? Hatırlamıyorum yani.
Oyuncu değişikliklerini de ekrana alalım. Biraz Talisca üzerinden devam edelim dilersen Senad. Talisca'nın girişi çok farklı bir hava yarattı Kadıköy'de atmosfer anlamında. Ayağına top her geldiğinde heyecanlandırdı taraftarları. Eminim ki ekran başında izleyenler de böyle hissetmiştir. Ve çok mutlu Talisca geldiği için. Dün ailesi 10 kişilik bir ekiple birlikte geldi Talisca. Ailesi de çok mutlu burada olduğu için. Çocukları da çok heyecanlı. Hatta Play Spor olarak biz paylaştık videosunu, çocuğunun heyecanını.
Ha, gördüm gördüm.
Talisca'nın evet devre arasında gelmesi ve bundan sonraki süreçte neler katabileceğini dün akşamki maçta biraz hissettirdi.
Şimdi Talisca dün mesela baktığında oyuna girdi. Ne yaptı ne etti? Bir tane etkili şut çıkardı. Şimdi kaleci orada eleştiriliyor, tamam mı? Hani tutamadı diye, sektir diye.
Hı hı.
Ama şut belki çok etkili gözükmese de etkili bir şut bence. Talisca bunun için alındı. Girsin bir tane şut atsın. Bir tane araya bıraksın. Bir tane köşe vuruşu. Neyse. Bu yüzden hala zamana ihtiyacı var. Orası net ama en azından tribünlere bir hava kattı, takıma bir hava kattı. Beklenmedik anda çıkaracağı bir şutun sekmesi ve devamında Dzeko'nun tamamlaması gibi etkenler dün çok net yaşandı. Ben olumlu olacağını düşünüyorum. Fenerbahçe'de şimdi Tadic gibi bir takım oyuncusu var. Talisca gibi bireysel bir yıldız var. Dzeko gibi bir oyuncu var. Nesyri gibi bir oyuncu var. İrfan Can var. Onda bir sakatlığı var. Bakalım bugün durum belli olacak. Fenerbahçe için sezon başladı. Biraz geç başladı ama başladı. Fenerbahçe sonunda takımını kurdu. Amrabat geç geldi. Skriniar geç geldi. Carlos geç geldi. Amrabat biliyorsun daha erken gelmesi gerekiyor.
Hı hı.
Lille maçlarını hep bahsediyorum.
Evet.
Hocanın burayı anlamasıyla alakalı sıkıntılar vardı.
Erken gelenler de kendilerini yeni buldular En-Nesyri gibi.
Evet, bravo, doğru söylüyorsun.
Ya her ne kadar gol katkısı <clears throat> yapsa da, gol atsa da, asist yapsa da yine de o ivmeyi son haftalarda yakaladı.
Şimdi burada Fenerbahçe sıkıntılı süreçten bence çıktı.
Hı hı.
Yani bunu ben soyut olarak söylüyorum. Yani somut olarak anlatmam çok zor. Ben tribünlere bakıyorum. Tribünler 2-0'dan sonra maçın döneceğine inanıyor. Eski karamsar hava yok. Bunun temel sebeplerini sana söyleyeyim. Hem devre arası transferler, hem hocanın yavaş yavaş takımı tanımaya başlaması ve yönetimin kararlılığı.
Hı hı.
Yani yönetim çok net diyor ki biz bu işin peşini bırakmayacağız diyor. Bu transferler bunu gösteriyor.
O yüzden Fenerbahçe için biraz sezon geç başladı ama yeni başladı. Ben bu şekilde devam ederse şampiyon olma ihtimali olduğunu çok net şekilde söyleyeyim. Eskiden böyle düşünmüyordum.
Evet.
Ama artık gerçekten içeride kolay kolay maç kaybedeceğini çok, yani puan kaybedeceğini çok zannetmiyorum.
Göztepe maçıyla değiştiğini düşünüyor musun peki? Göztepe maçıyla da geriye düşüp çevirmişti.
Şimdi tabii galibiyettir esas özgüven sağlayan. Yani oyun oynuyorsun, galibiyet elde etmedikçe sıkıntı yaşarsın. Ve takımlar iyi takımlar. Göztepe ve Rize ligimizin iyi takımları.
Evet.
Bu iki takıma karşı önemli sonuçlar aldı Fenerbahçe. Sadece şu, panik yapmasına gerek yok, stres yapmasına gerek yok. Kenarda çok deneyimli bir hocası var. Zaman zaman ya da çoğu zaman çok eleştirsek de. Ama ben dünkü Fenerbahçe'nin arzusunu, iştahını, mücadelesini seyircisiyle beraber, hocasıyla beraber beğendim. Eksikler var mı? Var. Teknik, taktik olarak onları konuştuk, konuşuruz ya da konuşulur. Ama Fenerbahçe'nin bir ruhu eksikti. Ben son iki maçta bunun geldiğini düşünüyorum.
Evet. Bundan sonra tabii fikstürün biraz daha sıkışık olacağı bir döneme gireceğiz. Özellikle 2 gün sonra Ziraat Türkiye Kupası Lig sonrasında Avrupa maçları ekrana da geliyor. Şimdi bu arada Avrupa listesine yazılacak isimlerle alakalı hala gelgitler var. Hem taraftarın kafasında hem yönetimin de kafasında olabilir. Çünkü bir transfer daha yapabilir Fenerbahçe. Anderson Talisca'nın Avrupa listesine yazılmayacağına dair iddialar var. Yazılacağını söyleyebiliriz buradan. Kesinlikle UEFA listesinde olacak. Tabii Skriniar ve Diego Carlos'un da olması gerekiyor. Orada Kostic soru işareti olup olmama ihtimali.
Kostić olsun, Kostić olsun kim orta kesecek?
Bir transfer daha gelirse ve Avrupa'da oynamayı kabul etmeden gelirse evet Kostic yazılabilir. Ama onun dışında Kostic'in olmama ihtimali var ama Talisca'nın olmama ihtimali yok. Bunu söyleyelim.
Biraz saydığın isimlerden Skriniar olsun da Talisca olsun olmasın ya da işte Kostić tamam ama Skriniar'ın mutlaka olması lazım.
Maximin gidiyor. Hı hı.
Orayı çekip çevirecek bir lider ihtiyaç vardı. Genel çerçevede ben Fenerbahçe için dün geceyi olumlu değerlendiriyorum. Hocanın soğukkanlılığını olumlu değerlendiriyorum. Fred ısrarını olumsuz değerlendiriyorum. Tadiç kesmesini olumsuz değerlendiriyorum. Ama en olumlu değerlendirdiğim konu Fenerbahçe'de insanların ve seyircilerin 2-0 geriye düştükten sonra da artık iyimser maça bakabiliyor olmaları. Ben biraz saha içindeki birkaç kişiyle de konuştum.
Hı hı.
Biz de öyle hissettik dediler. Hani ben belki yanlış hissetmiş olabilirim. Evet, biz de öyle hissettik dediler.
Takıma direkt yansıyor Senad.
Değil mi?
Yani tribünleri geçtim.
<clears throat>
Sonuçta bu insanlar sosyal medya kullanıyorlar. Kendileriyle alakalı yapılan yorumlara bakıyorlar. Jose Mourinho da söylemişti hani oyuncularım bakıyorlar sonuçta diye. Her cümle, her kelime etkiliyor futbolcuları tabii ki. Performanslarına da etki ediyordur muhakkak. Ne kadar profesyonel olurlarsa olsunlar.
Ya insan canım, o insan yani sonuçta ister istemez ve bazen hak etmedikleri eleştirileri de alıyorlar. Yani Ali Koç'u eleştiriyorsun, Ali Koç'a kızgınsın diye Tadic'e tepki göstermene ya da başka bir oyuncuya tepki göstermene gerek yok yani. İnsanlar hani kim hata yapıyorsa onu eleştir.
Evet.
O yüzden lig iyice kızışacak. Fenerbahçe bu işin peşini bırakmayacak. Bu çok net hissediliyor. Acun Bey'in açıklamaları son dönemde tabii şu da var. Kazanınca daha etkili hale geliyor açıklamalar.
Tabii ki.
Şimdi mesela kaybediyorsun, kötü oynuyorsun, şampiyon olacağız. Bir etkisi yok bunun yani. Benim için en azından. Çıkıyordu Acun Bey, şampiyon olacağız. Ama çok kötü oynuyorsun. Ortada bir oyun yok. Ama şimdi söylediğim oyun olunca insanlar daha bir kenetleniyor, daha bir inanıyor. Senin sözün daha bir ağırlığı ve etkisi oluyor. Bu nedenle Fenerbahçe'de işler bence hiç olmadığı kadar yolunda. Üçlü sistemin dezavantajları var mıdır? Vardır. Ama hoca bunu ben olsam dörtlü oynatırım. Ama hoca üçlü diyorsa, bu sistemi tercih ediyorsa bunun üzerinden artık okumak ve değerlendirmek ve sabır göstermek gerekiyor. Ama Fenerbahçe için galiba bu sezon en olumlu düşündüğüm maçlardan biri oldu. Sadece futbolla alakalı değil.
Hı hı.
Hocanın hamleleri, kenar yönetiminin etkisi, seyircinin etkisi, oyuncuların hepsini istemesi. Bu devam ederse sonuna kadar bu yarış sürer.
Son olarak şunu soracağım. Şimdi özellikle son iki haftada hem Göztepe maçında hem Rize maçında, lig maçlarında ilk yarısıyla ikinci yarısı bambaşka iki Fenerbahçe izliyoruz. Önümüzdeki haftalarda yine aynısı olursa ve Fenerbahçe döndüremeyecek, çeviremeyecek duruma gelirse yeniden eleştirilerin odağında olur mu Jose Mourinho?
Ya şöyle, bu başlangıç kısmı biraz hocadan kaynaklanıyor bence. Kontrollü oynamasını istiyor olabilir. Tüm enerjiyi, gücü ilk başta kullanmak istemiyor olabilir ama bak dün açık söyleyeyim, atılan iki golde de Rize'nin çok büyük becerisi var.
Evet. Bir de İrfan Can'ın çıkardığı da var bir pozisyon.
Yani arkadaş evet, ama kim vurdu? Ghezzal mı vurdu? Biri vurdu.
Ghezzal vurdu, evet.
Yani şimdi şunu söylemeye çalışıyorum. Dün gerçekten yani Ali Sowe müthiş bir gol attı abi. Ha şunu söyle, oraya kadar çok rahat geldi.
Hı hı.
Oraya kadar orta sahada bir direnç yoktu. Bunu ama aldı döndü, müthiş köşeye bıraktı. Yani biraz da ben hani belki en çok eleştirenlerden biriyim. Eleştirmek için eleştirmememiz lazım. Dün Rizespor'un attığı iki gol hem bireysel yetenek hem organizasyon açısından gayet iyi. Ghezzal'ın pası, arkadan oyuncunun geliyor olması. Ha, orada Oğuz'u eleştirmemiz gerekiyor. Ama genel çerçevede Fenerbahçe yönetimi devre arası için üzerine düşeni yaptı.
Hı hı.
Artık top hocada, top takımda, top taraftarda. Dün üçü de hem hoca Hatalarından döndü ya da hamle yaptı.
Hı hı.
Taraftar da üzerine düşeni yaptı. Takım da yaptı. Dediğim gibi belki bu sezon ilk kez bu kadar olumlu konuşuyorum. Ben biraz hani eleştiriler çok var. Ben bu kadar eleştiriyi anlamıyorum. Dünden beri çok ağır eleştiriler var. Onu çok anlamış değilim.
İlk yarıya dair yine eleştiriler fazlaydı. Sonrasında galibiyetten sonra biraz daha azaldığını söyleyebiliriz.
Ya bak sevgili Beril, Tadic, İrfan, Cenk, Talisca hepsini oyuna almış hoca.
Evet.
Ya şu denebilir ya abi 10 kişi kalmış almayacak. Almayan hocalar var abi.
Evet.
9 kişi kalmış. Almayan hocalar var abi. Lille maçında 3 forvete döndü. Ben hala onu unutmuyorum.
Hı hı.
Çok müthiş bir hareket diyor. Orta sahayı pas geçip 3 forvete dönmesi çok olumlu bir konuydu. O yüzden dün gerçekten en kritik virajı döndü Fenerbahçe bence.
Pekala. Önümüzdeki hafta Alanya maçı deplasmanı. Onun öncesinde Ziraat Türkiye Kupası maçı olacak. Dediğimiz gibi rotasyonlu bir hafta bizi bekliyor gibi görünüyor.
Bir de evet, Skriniar, Carlos gel diye Fenerbahçe gol yemeyecek diye bir şey yok. Gol yer Fenerbahçe, Skriniar hata yapar, Carlos hata yapar. Ama ben daha derli toplu gördüm.
Evet, inanılmaz güven veriyorlar bu arada.
Daha yani o şeyi bulmaya çalışıyorum. Yani izlerken adamı görüyorsun. Oranın sahibi gibi. Mekanın sahibi gibi yani Skriniar.
Evet.
O yüzden şunu hani dünyanın en iyi stoperi kimse o da hata yapıyor. Yapacak. Adam kaç ay sonra maç oynuyor, kaç hafta sonra maç oynuyor. Ama geriden Skriniar oyun kuruyor. Önde Dzeko oyun kuruyor. Ve ortada biraz şu Amrabat, Szymański, Fred de bir şey yaparsa eğer oyun kurmayla adına çok sevinecek Fenerbahçe taraftarı.
Hı hı. Evet, özellikle zaten Skriniar çok fazla maç eksiği olan bir oyuncu.
Evet.
Daha da oynadıkça ve birlikte antrenman yaptıkça takım ben daha farklı olacağını düşünüyorum sahada. Peki çok teşekkürler Senad, değerli yorumların için.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Evet, Play Spor Plus kanalında Fenerbahçe Plus programıyla karşınızdaydık. Çaykur Rizespor maçını değerlendirdik. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyoruz. Görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.